Ayıcık Sütlü ile eğlence başlıyor. <laughs> Herkese merhaba.
<laughs> Merhaba.
<laughs> Bugün yine çılgın bir soruya
Çılgın mı çılgın bir cevap vermek için birlikteyiz.
birlikteyiz. O zaman gelsin sorumuz.
<laughs> Gelsin tabii sorumuz.
<laughs>
Kanalımıza abonelikler de gelsin, videolarımıza like'lar da gelsin lütfen. Geliyor.
Evet, çok mutlu oluyoruz.
<laughs> Evet.
Evet, sorumuz neymiş sor bakalım.
Sorumuz.
Evet.
Ay çok tatlı.
Hadi bakalım.
Kuyruklu yıldız nedir?
Kesinlikle büyüleyici bir şeydir.
Evet.
<laughs> Evet.
Sütlü bir düşünsene, o geceleri gökyüzünü seyretmek çok güzel bir şey değil mi?
Çok güzel, çok tabii ki. Böyle parıl parıl parlayan yıldızlar, kayan yıldızlar, hele ki kuyruklu yıldızlar.
Ah,
Ay, resmini yapmayı en çok sevdiğim şey kuyruklu yıldız. Ay, gerçekten nedir bu kuyruklu yıldız?
güzel. Tamam. O zaman soruyu değiştirerek başlıyorum.
Tamam.
Kuyruklu yıldız ne değildir?
<laughs> Bu nasıl bir soru öyle Ayça'cığım ya?
Öyle. <laughs>
Mesela ayakkabı değildir.
Doğru.
<laughs> Sandviç değildir.
Evet.
Başka tekerlek hiç değildir.
Hiç değildir.
<laughs> Evet.
Bir de yıldız değildir.
Ne?
<laughs>
Nasıl yani?
Evet Sütlücüm, kuyruklu yıldızlar evet aslında bir yıldız değildir. Çünkü yıldızlar içlerinde çok büyük bir enerji bulunduran sıcak gaz toplarıdır. Ve her bir yıldızın şekli, boyutu, rengi farklıdır.
Tamam. Peki kuyruklu yıldızlar?
Kuyruklu yıldızlarsa merkezlerinde buzun olduğu ve çevresinde tozların olduğu kaya parçalarıdır.
Ama o zaman neden yıldız deniyor onlara?
İşte evet, çok ilginç değil mi?
Çok, hem de çok Ayça'cığım. Demek renkli bir yıldızın arkasına böyle rengarenk kuyruklar çizdiğim o kuyruklu yıldızlar aslında yıldız değilmiş.
Zaten aslında o kadar renkli de değil Sütlücüm kuyruklu yıldızlar.
Ne? Nasıl yani?
Evet, sanki böyle kirlenmiş bir kar topuna benzerler ve kocaman bir buz kütlesinin çevresinde işte tozlar, kaya parçaları bu şekilde bir görüntüdedir kuyruklu yıldız.
Tamam Ayşe'cim. Peki ama Ayşe'cim o zaman o kuyruklarında sürükledikleri büyüleyici ışığı nasıl oluşturuyorlar?
Aslında öyle bir ışıkları yok. O buzdan oluştuğu için güneşten gelen ışınları yansıtıyorlar sadece.
Harika. Gerçekten harika. Yani çizmeyi en sevdiğim şey hakkında bildiğim her şey yanlışmış. Yıldız değil, rengarenk değil ve kendi ışığı yok.
Ama Sütlücüm, hayal gücün var.
Bravo.
Sen yine o kuyruklu yıldızları istediğin gibi rengarenk çizmeye devam edebilirsin.
Evet. Tabii ya.
Evet.
<laughs> Ben yine de upuzun ve rengarenk bir kuyruk çizebilirim.
Harikasın. Ha bir de
Ay, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yoksa
ne yoksa?
Ne?
Hayır, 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 hayır. Hayır Ayça'cığım, ne olur bunu söyleme.
Neyi söylemeyeyim Sütlücüğüm?
Yoksa kuyrukları da mı yok?
Ay yok yok. Yani şey var var, merak etme.
Oh, oh, rahatladım Ayça'cığım.
Kuyrukları var. <laughs> Evet.
<laughs>
Bir de kuyruklu yıldızlar böyle güneşin çevresinde dönerler. Merkezlerinde yani içlerinde buzlaşmış bir gaz kütlesi bulunur.
Donmuş gaz.
Çevresinde de böyle tozlar, topraklar, kaya parçalarıyla güneşin çevresinde dönüp dururlar.
Vay be, yani güneşin etrafında dönen buz kayalıklarına benziyorlar ha.
Evet.
İçi buz, dışı toz. Kirlenmiş kar topları gibi.
Aynen öyle. Ve bu kuyruklu yıldızın içindeki donmuş yani buzlaşmış gaz güneşin sıcaklığının etkisiyle gaza dönüşür ve bu buhar çıkarır.
Hı hı. Evet. Ha, tencerede kaynayan suyun çıkardığı buhar gibi mi yani?
Aynen öyle. İşte bu buhar da kuyruklu yıldızın ucundaki kuyruk halini alır.
Vay be, buhardan bir kuyruk.
Evet.
<laughs>
Ve işte o buhardan oluşan kuyruk da güneşten gelen ışınları yansıtır ve kuyruklu yıldızın büyüleyici görüntüsü ortaya çıkar.
Vay be, o kadar farklı hayal etmiştim ki gözümde canlandıramıyorum Ayça'cığım. <laughs> Ne?
Şöyle yaparız Sütlücüm. Biz de kendi kuyruklu yıldızımızı çizeriz.
Ah, nasıl yapacağız?
Evet, boyalarımızla kendimiz çizerek.
Ah, resmini mi çizeceğiz? Yaşasın Ayça'cığım ya. Ayça, Ayça, ben böyle rengarenk kuyruklu yıldızlar yapmak istiyorum.
Süper. Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
İstersen benim o simli kalemlerimi de kullanırız. İyice rengarenk yaparız.
<laughs> Çok heyecanlıyım şimdi Ayça'cığım.
Süpersin. Biz şimdi kuyruklu yıldızın ne olduğunu öğrendik.
<laughs> Evet.
Şimdi gidip kendi hayal gücümüzle kendi kuyruklu yıldızlarımızı çizeceğiz.
Evet. Renkli, renkli karton da kullanırız Ayça.
Ne istersen yaparız Sütlücüğüm.
<laughs> Tamam, tamam. O zaman tamam ben. Neredeydi bu simler falan bir şey?
Tamam, o tarafta.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
<laughs> Başka çılgın sorularda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın.
<laughs> Tamam. Bir kere görüşmek üzere. Ayça'cığım şey yapalım. Şimdi, tamam, simlerini getir, mavi simlerini.
Renkli boyalar. Bekle.